Anneciğim.
Hoş geldin.
Özür dilerim, geç kaldım.
Bana mı aldın?
Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ne oldu yüzüne?
Yok bir şey olmadı. Bugün dağıtım yaparken arabanın kapısına çarptım.
Dikkat etsene be çocuğum.
Tamam, geçti. Cemreler ne zaman gitti?
Oldu biraz. Kuzey götürdü. Senin davet nasıl geçti?
Harika. Çok önemli adamlarla tanıştım. Dur Cemre'yi bir arayayım, anlatacağım.
Alo?
Gülten Hanım iyi akşamlar.
Ay ne oldu?
Bir şey olmadı. Ya kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettim. Cemre'nin telefonu kapalı da ulaşamıyorum. Uyumadıysa bir konuşayım dedim.
Cemre sizin yanınızda değil mi?
Yo.
Seninle buluşacaklardı. Sen arayıp çağırdın ya.
Evet. Eve bırakıyorum şimdi. Söylemeyeyim gelmez. Güney, Cemre gelmez bu saatte. Yanına çağırıyor.
Niye gelmez diyorsun? Giderim.
Saatten haberin var mı senin?
Ya lütfen anne, Kuzey götürür beni.
Ha.
Versene telefonu. Alo Güney. Neredesin sen? Tamam tamam, geliyoruz şimdi Kuzey'le. Hadi görüşürüz.
Çok geç oldu.
Çok kalmayız, merak etme. Atilla beni köşküne çağırıyor. Hadi bay bay.
İyi akşamlar.
Yo, ben çağırmadım.
Ya peki nerede bunlar?
Oğlum manyaklaşma. Eceline mi susadın? Sana dövüşmek yasak.
Bu maçlar da zaten yasak.
Uzat elini.
Bugün mü yaptırdın?
Kuzey ne yapıyorsun? Hayatında dalga mı geçiyorsun? Değer mi kardeşim o para için?
Oğlum bir sus, konsantremi bozma.
Niye yapıyorsun ki bunu? Ne ispatlamaya çalışıyorsun? Ya Kuzey, salak salak ölümüne kendini ortaya atıyorsun kardeşim. Bak para lazımsa ben ne yapar eder borç harç bulurum bir şey. Yapma, acamat edecekler seni.
Tamamdır. Eyvallah.
Kolay gelsin. Tamam olacağız birazdan.
Öleceksin geri zekalı.
Bir şey olmaz. En azından bu gece bir şey olmayacak. Merak etme.
Ne halin varsa gör Allah'ın salağı.
Bakayım şunlara. Niye elletmiyorsun? Uğuru mu kaçar? Bana bak, hayatımda ilk defa canlı canlı boks maçı seyredeceğim. Madara olup da hayal kırıklığına uğratma beni, tamam mı? Niye öyle bakıyorsun?
Hiç. Hadi çık dışarıda kendimi hazırlayayım ben.
Sana bir zararım yok ki. Oturayım işte burada.
Kızım çık dışarı, getirdiğime pişman etme beni.
Öyle harturt konuşma benimle. Hep öyle konuşuyorsun, hep kötü davranıyorsun.
Yok öyle bir şey.
Var. Kötü kötü bakıyorsun, soğuk konuşuyorsun. Sanki bir kabahat işlemişim de seni kızdırmışım gibi. Ne oluyoruz ya?
Kızım hasta hasta konuşma, yok öyle bir şey dedim.
Sadece arkadaş da değiliz artık. Neredeyse abinin nişanlısıyım.
Paket tamam aslanım.
Bana şans dile. Çirkin.
Devir hepsini.
Kuzey.
Bir köşede Balyoz Mehmet. Bir köşede Kuzey Fırtınası. İki gözü pek delikanlı bu gece ölümüne kozlarını paylaşacaklar.
Ne oluyor? Ne bakıyorsun öyle ya? Allah Allah, ne oluyor ya?
Kuzey senin yüzünden ölecek biliyorsun değil mi?
Ne diyorsun sen be?
Başına ne geldiyse senin yüzünden geldi. Seni deli gibi sevdiği için.
Cemre.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.